3, 4, 5. This is a pencil. Do you want a pencil? Yes. This is a pencil. Do you want a pencil? Yeah. Yes. 1, 2, 3, 4.
Kolay gelsin.
1, 2.
Kolay gelsin.
Ya, iyi günler hocam. Ya kusura bakmayın. Ben de fırsat bu fırsat İngilizce çalışıyordum.
Aferin Bayram. Çok iyi yapıyorsun. Aynen devam. Bak bizim hocadan rica ettim. Başlangıç için en iyisi buymuş. Bir bakarsın. Hayırdır, ne oldu?
Ya hocam benim için zahmete giriyorsunuz. Sağ olun hocam. Keşke sizin öğrenciniz olabilseydim. Belki kaderim değişirdi.
Öyle deme. İnsan isterse her yaşta kaderini değiştirebilir. Hem bak ne kadar azimlisin.
Ya Naci Hoca da aynısını demişti. Ben sizi çok benzetiyorum. İkiniz de babacan insanlarsınız. Keşke gitmeseydi. Arada sohbet muhabbet ediyorduk. Belki geri döner. Ya klarnetini unutmuş zaten.
Nerede? Otelde mi?
Evet. Ben de çok şaşırdım. Çok kıymet verirdi. Belki telaştandır.
Olabilir. Peki hadi kolay gelsin. Bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Sağ olun hocam. Are you ready Bayram? Yeah. Come on. This is a pencil. Do you want a pencil? This is a pencil. Do you want a pencil? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Yes, I am.
Pardon. Pardon. Bakar mısınız?
Oh, please, buyurun. Ya <laughs> İngilizce öğreniyorum da.
Ha, ne güzel. Ben Neriman'a bakmıştım da. Kaçıncı katta oturuyorlardı?
Ya.
Yani aradım ama duymuyor herhalde.
Ha, ikinci katta onlar.
Ha, tamam. Çok sağ olun, teşekkürler.
God bless you valla. <laughs> Come on Bayram. This is a pencil. Do you want a pencil?